Rusya daha evvel, yani Sovyetler Birliği daha evvel Türkiye'den toprak istemişti hatırlarsan. Stalin kendisi Kars ve Ardahan'ı Türkiye'den resmen istemişti. Amerika bizim için çok uzak bir ülkeydi. Bizim için yakın ve dost ülke Rusya'ydı. Ama Rusya birden bizden toprak isteyince bir anda her şey tersine gitti. Ben aynı olayı Ukrayna için de görüyorum. Yani Ukrayna'da da bu olay Putin'in yanlış bir adımı oldu. Bugün Kırım'ın değeri paralarla ölçülmez. Tam yaptırım uyguladı Amerika Kırım'ı işgal ettiği için. Fakat ne zarar verdi? Belki 200 milyar dolar zarar vermiştir. Ama koskoca bir Kırım'ın Rusya'ya katkısı trilyonlarca dolar üzerinde bir şey. Çin ekonomik olarak en büyük tehlike Amerika'nın gözünde. Fakat ama askeri açıdan en büyük tehlike tabii Rusya.
Peki şimdi bu Ukrayna, Amerika ve Rusya hattında olanlar, şimdi bir ileri bir geri bir şey var, yani bir şeye gidiyorlar, ateş hattına kadar gidiyorlar.
Evet.
Ondan sonra bir geri böyle uzlaşabiliriz, uzlaşmayabiliriz falan şeyleri, mesajları geliyor da yani kimse aslında bilmiyorum böyle bir sıcak savaşa yakın zamanda ister mi istemez mi?
Evet.
Amerika NATO'ya alacak mı Ukrayna'yı? Bilmiyorum. Ne olur sence? Ne konuşuluyor orada?
Ben şöyle bir tespit yapacağım ama sanıyorum tespiti de görmedim hiç. Türkiye'de de kimse neden yapmadı, onu anlayamadım. Biraz geçmişe götüreceğim olayı çünkü çok önümüzde çok net bir örneği var. Şimdi Rusya Ukrayna'dan toprak istiyor. İşte peki Rusya daha evvel, yani Sovyetler Birliği daha evvel Türkiye'den toprak istemişti hatırlarsan. 1948 yılında, 45-48 yılları arasında Stalin kendisi Kars ve Ardahan'ı bölgesini Türkiye'den resmen istemişti. Buralar bizim demişti. Hatırlayacaksın, yani Gümrü Anlaşması'ndan öncesine kadar sanıyorum 35 yıl kadar bir süre içinde o bölge Rus kontrolü içindeydi. Sanıyorum 1885'ten 1921'e kadar oralar Rus kontrolü altındaydı. Fakat 1921'de biz tabii Ermenilerle yaptığımız anlaşmayla Gümrü Anlaşması ki Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk resmi anlaşmasıdır. Ama daha sonra tabii Ermenistan tabii Sovyetler Birliği statüsü altına girdi. Ondan sonra tabii o statüyü yeniden kayda geçirilmek için, yani Gümrü Anlaşması'nı kayda geçirmek için biz Ruslarla anlaştık ve Ankara ve Moskova'da anlaşmalar imzaladık ve Rusya'yla biz sınırımızı teyit ettik. Ancak Stalin bu toprakları istedi bizden. Şimdi o toprakları isteyince ne oldu? O dönemde tabii Türkiye çok güçlü bir ülke değil. Ve Stalin çok güçlü. Rusya Almanları devirmiş, Almanya'ya girmiş bir ülke. Çok güçlü, eli her şey kuvvetli. Stalin çok güçlü ve ısrar ediyor ve Rusya'ya karşı Türkiye'nin direnmesi zor.
Amerika Türkiye'nin yardımına koştu. Amerika dedi ki hayır, yani ben buraları tabii Rusya'ya vermek istemedi. Yani Türkiye'yi biliyorsun sıcak denizlere inmemesi için ve NATO'ya davet etti Türkiye'yi. Ve Türkiye de NATO'ya girmek zorunda kaldı biliyorsun ve onun da işte hemen ardından da daha sonra zaten işte Kore'ye gittik. Fakat sadece bu Kore'ye katılsın diye, Kore Savaşı'na katılsın diye alınmadı. Türkiye'de biraz onu yanlış yansıtıyorlar. Yani sanki biz Amerika, biz Kore Savaşı'na girelim diye, destek olalım diye NATO'ya dahil edildiğimizi düşünüyor. Halbuki bu olayın öncesi Sovyetler Birliği'nin işte Kars ve Ardahan'ı istemesidir. Ve bu olay Stalin'in hayatındaki en yanlış adımlarından biriydi. Birincisi tabii İkinci Dünya Savaşı sırasında hiçbir zaman Almanların kendisine savaşacağına düşünmemiş. Çünkü Almanlarla bir barış anlaşması vardı Rusların, Stalin'in. Hitler'in hiçbir zaman Almanya'yı Rusya işgal edeceğini düşünmüyordu. Yanıldı. Aynı şekilde Türkiye ile bu yaklaşımı da Stalin'in en büyük hatasıdır. Yani Türkiye'yi kaybetti Rusya. Bu hani Kars ve Ardahan'ı istemekle. Çünkü bugün Kars ve Ardahan'ı verirsin, yarın bir gün başka yere ister. İşte Rusya görüyoruz, Kırım'ı aldı. Şimdi Ukrayna'nın neredeyse tamamını istiyor. Dolayısıyla yanlış bir adım attı ve Türkiye'yi Rusya'dan uzaklaştırdı. O dönemde halbuki biz Rusya'ya daha yakın, Amerika'ya daha uzak bir ülkeydik. Amerika ile herhangi bir ilişkimiz yoktu bizim. Yani Amerika bizim için çok uzak bir ülkeydi. Bizim için yakın ve dost ülke Rusya'ydı. Ama Rusya birden bizden toprak isteyince bir anda her şey tersine gitti. Ben aynı olayı Ukrayna için de görüyorum. Yani Ukrayna'da da bu olay Putin'in yanlış bir adımı oldu. Ve bundan sonra da Putin'in fazla önemli adımlar atabileceğini sanmıyorum. Zaten Lavrov bugünkü yaptığı açıklamasında da yani bu diplomasiye devam edilmesinden yana olduğunu söyledi. Son tatbikatlara da bugün son verdiler. Yani belki Donbas bölgesinde bir talepte bulunabilirler. Oralara yönelik bir operasyon yapabilirler. Belki Biden buna göz yumabilir. Çünkü hatırlarsan Biden'ın ilk basın toplantısında geçtiğimiz hafta az bir şey belki, hani az bir şeye belki izin veririz. Hani kırmızı çizgi nedir şeklinde bir soru geldiğinde hani çok az bir hani şey olursa savaş çıkmaz ama büyük bir şey olursa çıkar şeklinde bir açıklama yapmıştı. İşte Donbas o bölge neden? Çünkü o bölgede Rus çok fazla. Zaten o bölge 2014 yılında işgal edilmişti. Rus Zaten orası Rus ağırlıklı. Zaten sanıyorum 7 milyona yakın da oranın bir Rus nüfusu var. Dolayısıyla zaten nüfusu çoğunluğu Rus olan bölgede zaten Ukraynalıların da fazla fazla bir hakkı olmaması lazım. Ama diğer bölgelerde biliyorsun Ukrayna'da nüfusu %80'i yine Ukraynalıdır. Yüzde işte 17'si gibi Ukraynalı ama Donbas bölgesinde, yani en çok tehdit gören bölgede %70'lere yakın tabii Rus çoğunluğu var. Dolayısıyla burada bir hareket olabilir fakat burada da büyük çatışma olacağını sanmıyorum. Çünkü zaten orası şu anda Rus, yani Ukrayna'daki Rus azınlığın iş kontrolü altında zaten oralar. Yani zaten oradaki çatışmalar da azalmıştı. Yani son bir Minsk anlaşmasından sonra orada hani ilk başta 2014-2015 o yıllarda çatışmalar yoğunlaşmıştı. Fakat şu anda çok yoğun bir çatışmalar yok orada. O yüzden orada çok büyük çatışma çıkacağını sanmıyorum. Yani belki yani tabii bu olayda tabii Putin'in de çok haklı yanları var. Yani neden haklı yanları var? Çünkü yani Rusya, Sovyetler Birliği dağıldı ve Sovyetler Birliği'ni gerçekten toparlamayı başardı biliyorsun Putin döneminde. Fakat en büyük kaybı Sovyetler Birliği'nin Ukrayna'dır. Çünkü coğrafi olarak en büyük ülke. Hem hani teknoloji bakımından da sanayi bakımından da altyapı bakımından da önemli. Lojistik olarak önemli. Petrol boru hatları, doğalgaz boru hatları oradan geçiyor. Karadeniz'de liman, büyük limanlar var. Dolayısıyla önemli bir yer. Buranın tamamen Avrupa'ya geçmesi, yani bir Bulgaristan gibi değil. Bulgaristan kaybı NATO'ya geçmesi Ruslar için çok büyük kayıp olarak görünmüyor. Fakat Ukrayna'nın NATO'ya üyeliği, ki NATO üyeliği konusunda da Ukraynalılar ısrar ediyor. O üye olmak istediklerini söylüyorlar ve eminim bir gün de üye olacaklar mutlaka.
Peki ama o zaman da Putin diyor ki yani tamam o zaman siz burayı NATO'ya alırsanız bu sefer savaş da NATO'ya karşı olur diyor. O zaman muhatabımız NATO'dur diyor.
Evet, evet. Yani ben hemen böyle NATO'ya alınacağını ben hemen düşünmüyorum şu şartlarda.
Ama geçen gün çok, çok pardon. Geçen gün şöyle bir şey açıkladı. Tam şeyle hatta toplantısında mı açıkladı Macron'la? Yok, daha sonra mı açıkladı? Evet farkındayız. Hani NATO bizden sonuçta büyük bir yapı ama işte bizim de bilmem ne vesaire diye belki dinlemişsindir o açıklamasını.
Tabii tabii. NATO bizden çok güçlü olduğunu söylüyor. Çok önemli bir laf. Yani ilk defa çıktı. NATO bizden çok güçlü dedi. Demek ki biz NATO'ya karşı savaşamayız demek istiyor yani. Ve savaşamaz da gerçi. Ama nükleer silahlarımız var dedi. Şimdi çok sayıda nükleer silah var ama bunu kullanamaz tabii nükleer silahlarını.
Ha, evet ama nükleer silahlarımız var dedi.
Yani orada bir tank savaşı olduğu zaman kalkıp daha hemen nükleer savaşım var deyip de nükleer füzeni fırlatamazsın. Ukrayna için bunu yapamazsın.
Ama bir parça da tehdit dili yani bu.
Yapmayacaktır. Yani tabii öyle bir gözdağı veriyor fakat unutmayalım ki Putin'in de koltuğu sarsılıyor.
Hımm.
Yani içeride çok baskı var. Dışarıdan Putin'e karşı çok baskı var.
O yüzden Putin'in zaten bunca yıl iktidarda bulunmasının, oturabilmesinin sebebi Rusya'yı yani eski Sovyetler Birliği'ndeki olduğu gibi süper devlet olarak anılmasını sağladı tekrar. Bugün baktığımız zaman Rusya yine süper bir devlet ama bir 20 yıl evvel bunu söyleyemiyorduk. Ama bugün yine Rusya'nın bir süper güç olduğunu söyleyebiliyoruz. Bu da tabii Putin sayesinde oldu ve bunun da Rus seçmen bilincinde bunun. Ve bunu sürdürebilmesi için yine Batı'ya bazı gözdağları vermesi gerekiyor.
Peki Amerika ne yapacak Razi?
Amerika bir şey yapamaz. Amerika sadece lojistik destek verebilir. Yani bir proxy savaş içine girer. Amerika oraya asker sokması hiç mümkün değil. Çünkü Ukrayna gerçekten yani çok hem dağlık hem çok ağaçlık, yani Orta Doğu gibi bir yer değil. Oralarda savaşmak çok zor. Zaten işte Irak'ta gördük ne olduğunu, Afganistan'da biliyoruz. Dolayısıyla Amerika oraya sadece çok uzman, yani bir takım eğitim veren askerler sokabilir ama direkt oraya girmez. Ama Ukrayna'nın da tabii böyle bir savaşabilecek nüfusu var, askeri var. Yani bir Irak, bir Afganistan gibi bir yer değil tabii ki. NATO'dan lojistik desteği aldığı sürece orada savaşabilir. O yüzden ben öyle büyük savaş düşünmüyorum. Yani öyle bir savaş ben açıkça düşünmüyorum. Yani ilk başta belki hemen yapsaydı belki olurdu. Fakat bu diplomasi sürecinden sonra tabii biliyorsun bir de çok şey oldu. Yani burada bir imaj savaşı oldu. Yani kim haklı kim haksız. Rusya diyor ki işte sen beni tehdit ediyorsun. NATO işte buraya asker yığıyorsun. Beni tehdit ediyorsun. Benim güvenlik kaygılarım var diyorsun. İşte burası NATO'ya girecek Ukrayna benim güvenliğimi tehlikeye sokacak diyor. Fakat öbür taraf diyor ki ya bana ne, Ukrayna kendisi demokratik bir ülke. Ki gerçekten baktığımız zaman Ukrayna'da bir yolsuzluklar var, tabii çok sıkıntılar var fakat gerçekten demokratik bir ülke orası. Yani bir sürü sıkıntılar yaşanıyor ama sonuçta seçimle geldi, bir yeni başkanları var. Seçimler yapılıyor. Güçlü bir cumhurbaşkanı var, güçlü bir başbakanı var. Bir seçim sistemi çalışıyor. Yani 30 yıl oldu biliyorsun orada da demokrasi. Az bir zamanda değil. Çok büyük sıkıntıları da atlattılar. Ama tabii daha evvel orada biliyorsun eski başkanları Rus yanlısıydı. Daha sonra Portakal Devrimi'nden sonra kaçtı Rusya'ya. Tabii orada yine amaçları ilk başta söylenen, tabii orada çok kısa bir küçük bir operasyonla hemen rejim değiştirmek ve Rusya yanlısı bir lider koymaktı. Ki Belarus'ta bu böyle oldu zaten biliyorsun, şu an Belarus'ta durum bu. Ama Ukrayna'da bunu daha evvel denediler, olmadı. Ve şu anda da bu gerginlik ortamında da şu an bunu yapmaları imkansız görünüyor.
Peki bu tartışmalardan kim kârlı çıkar sence?
Şu anda Biden karlı gibi görünüyor şu anda.
Çıkan olur mu?
Bu olay son özel, çünkü Biden diplomasi diplomasi dedi ve olay şu an diplomasi olarak
Neye istinaden? Ne?
Ha.
ilerliyor. Ve bu süre içerisinde de NATO gözdağı vermeye devam ediyor ve NATO gerçekten birlik, beraberlik mesajı veriyor. Tabii şimdi herkes yaptırımlar diyor. Evet, yaptırım uygulayabilir Amerika. Çok ciddi yaptırımlar uygulayabilir. Fakat düşünün, yani diyelim ki 1 trilyon dolar zarar verdiniz Rusya'ya. Ne kadar verebilirsiniz? O kadar da veremezsiniz. Ama Rusya'nın buradan alacağı, eğer işgal ettiği takdirde alacağı topraklar trilyon dolarla mukayese edilmez. Yani bugün Kırım'ın değeri yani bir paralarla ölçülmez. Yani ne kadar yaptırım, ne kadar tam yaptırım uyguladı Amerika Kırım'ı işgal ettiği için, fakat ne zarar verdi? Belki 200 milyar dolar zarar vermiştir ama koskoca bir Kırım'ın Rusya'ya katkısı yani trilyonlarca dolar üzerinde bir şey. Tabii aynı şekilde yani bu yaptırımların Rusya'yı vazgeçireceğini ben hiç düşünmüyorum ama Almanya'nın tutumu, Almanya tabii biz NATO ile beraberiz. Beraber karar vereceğiz. Yani Amerika ne derse o olur şeklinde bir tutum içinde. Amerika'da tutumunu çok net sergiliyor. Yani Amerika şu an Afganistan'da bir cephesi yok. İşte Irak'ta bir cephesi yok. Tonla da askeri var her yerde. Bu askerleri bir yerlere konuşlandırması zorunda. Çok büyük bir ordu. Müthiş bir elinde bir canavar gibi bir ordu var ve bunu bir yere koyman lazım. Bir şekilde meşgul etmen lazım. Pentagon'u bir yerle meşgul etmen lazım. Ukrayna'da çok ideal bir yer. Almanya zaten çok büyük bir üs. Amerikan üsleri var biliyorsun. Avrupa'daki en büyük Amerikan üsleri Almanya'da ki Bulgaristan'da da Amerikan üsleri var. Türkiye de tabii doğal olarak Ukrayna'ya destek verdi. O da çok önemli. Dolayısıyla şu an Putin sadece Çin desteği var arasında. Fakat bu ortamda hani Çin de kalkıp ben de Tayvan'a işgal ediyorum, Tayvan'ı kuşatıyorum derse olay o zaman büyür. Ekonomik olarak tabii dünyayı da tabii enerji piyasalarını çok etkiler. Enerji piyasaları ve tabii bu dağıtım ağını etkiler. Tabii bu enflasyonu körükler. İşte hepimizin hayatını, doların fiyatını etkiler.
Artık hepimiz sonra sokakta davul çalmaya başlarız.
Herkesi etkiler. Her bir Türk vatandaşının durumunu etkiler. Tabii turizmi etkiler. Tabii bize çok Ukraynalı turist geliyor. Çok Rus turisti geliyor.
Çok Rus turist de geliyor.
Tabii ve oralara gıda da çok gönderiyoruz. Her türlü konuda bizi olumsuz etkiler. Yani bu çatışmanın olmaması lazım. Fakat ben başta hani bir çatışma olacak, hani bir şey olacak, mutlaka bir şey olacak diye düşünüyordum. Fakat bu olay uzadıkça bu konuda biraz kaygılarım arttı. Yani pek yani kaygım yok. Yani daha şöyle söyleyeyim. Çünkü çatışma artık bu saatten sonra zor olur.
Yani Putin için çok zor olur. Çünkü NATO çok, hani Batı Avrupa çok net mesajlar veriyor. Yani Putin hani 100 bin asker, 150 bin asker çok koca Ukrayna işgal etmeye yetmez. Hatırlarsan Irak'a 300 bin civarında bir askerle işgal edebilmişti Amerika. Karşısında bir ordu yoktu.
Ama tabii şöyle bir farkı da var. Yani bir taraf bölgeyi iyi bilen bir taraf, Amerika bölgeyi iyi bilmeyen bir taraf.
Yok, Amerika her yeri çok iyi biliyor. Yok, Amerika dünyayı çok iyi biliyor. Yani her ülkenin tepesinde uydusu var. Her yerde biliyorsun Amerika her yeri çok iyi biliyor. Tabii o bölgeyi çok iyi biliyor. Çünkü Amerika'nın gerçek anlamda düşmanı Rusya. Yani Çin değil. Yani Çin ekonomik olarak gerçekten Rusya'nın bir ekonomisi yok. Rusya'nın sadece bir enerjisi var. Onun dışında başka bir şey yok Rusya'da. Ama Çin ekonomik olarak en büyük tehlike Amerika'nın gözünde. Fakat ama askeri açıdan en büyük tehlike tabii Rusya, Amerika açısından. O yüzden Rusya sınırındaki her yeri Amerika çok iyi ölçen, biçen bir ülke. Tabii orayı, coğrafyayı çok iyi bilen. Zaten Amerikan askeri oralarda savaştı. Belki Ukrayna savaşmadı ama işte Avrupa'da iki savaşa da katıldı. Dolayısıyla yani ama zaten Japonların en büyük hatası biliyorsun Amerikan askerlerini hafife almaları. Yani biz kamikazelerimiz var, biz ölmekten korkmuyoruz. Amerikalılar ölmekten korkar. Biz Amerikalıları yeneriz. Korkar bunlar, kaçarlar kamikaze askerlerimizden diye. Fakat öyle olmadı. Amerikalıların hiç korkmadığını gördük. Her yerde savaştılar. Çok da kayıp verdiler. İkinci Dünya Savaşı'nda Vietnam'da yüz binlerce kayıp verdiler. Irak'ta, Afganistan'da kayıp verdiler. Yani Amerikan askeri savaşıyor. Yani garip bir ülke. İşte Vahşi Batı burada hala tüfekler, tabancalar herkesin elinde biliyorsun.
O tabanca başka bir hikâye.
Böyle evet.
Yani çok acayip bir şey silahlandırma.
Evet, maalesef, maalesef.